Evet çocuklar.
Yörük kanalına hoş geldiniz.
Yörük Mine kanalına hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
İyiyiz.
İyiyiz.
Koyunların yanındayız.
Koyunların yanındayız.
Evet, koyunlarımız burada ve kahramanımız da burada.
Koyun
Pişt. Gel bakayım buraya.
Uyuyor.
Evet bakalım, anlatın. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi evet, yaz tatiline gideceğiz.
Okul da bitmek üzere artık.
Yaz tatilinde buraya daha çok geliriz diye düşünüyorum ben. Biz babam gibi işte buraya gelip babam koyunlara giderken işte şimdi babama yardım ediyoruz işte. Sabahleyin koyunları 5'te çıkarıyoruz. Ondan sonra sabah 10'da geri içeri sokuyoruz dinlensinler diye. Ondan sonra öğleden sonra akşam üstüne doğru 3.30-4 gibi geri çıkarıyoruz.
Allah ödüm koptu.
Oradan da zaten işte akşama kadar gidiyoruz.
Akşama kadar. <clears throat> Güzel.
Eve geri getiriyoruz işte.
Sen ne yapıyorsun Hiracığım?
Ablam dediği gibi saat 5'te çıkartıyoruz. Koyunlara gidiyoruz.
Seviyor musun koyun gütmeyi?
Çok seviyorum. Yani enerjimi eğlenceli.
Eğlenceli mi?
Koyunları çok seviyorum. İşte koyunlar bazen bir şey oluyor işte koyunlara.
Böyle kaçıyorlar bazen.
Böyle kaçıyorlar.
Yorucu oluyor.
<laughs> Yorucu oluyor onları yakalamak.
Arkalarından koşuyor musunuz mu?
Mesela arkalarından tabii koşuyorum. Mesela bazen biz koyunlarlayken onlar koşuyor gidiyor. Bir şey oluyor. Onları bulmak biraz uzun sürüyor. O yüzden yani hep onların başında durmak zorundayız.
Kel.
Evet ama sıkılıyorsunuz mu buralardan?
Yok, hiç sıkılmıyoruz.
Hayır.
Sıkılmak yerine tam tersi eğleniyoruz.
Oh.
Değil mi?
İki tane koyun gelmiş.
Kaldım.
Bak bu kuzusuyla beraber burada kalmış.
Evet.
Şuraya süreyim mi?
Onlar kendi giderler.
Onlar aşağı. Aynen. Onlar sürünün peşinden giderler.
Değil mi?
Çünkü koyunlar birbirini takip ederler.
Aynen. Bak doğru söylüyor.
Bir koyun hangi yöne gidiyorsa o koyunlar da peşinden. O işte gittiği için onlar da arkalarından gider.
Ece, sen seviyor musun burayı?
Seviyor mu? Ha?
<laughs>
Cevap yok.
Ece'den cevap gelmedi. Evet. Şehir hayatını mı seviyorsunuz, köy hayatını mı?
İşte Dereköy, evet, Dereköy yaylasını daha çok seviyorum buraya gelmeyi.
Yaylayı.
Çünkü şehirde apartman içinde otura otura bir yere kadar işte dışarı yürüyüşe çıksam desem yani bu yayladaki yürüyüş kadar faydalı değil.
Pati ver. Bana pati ver. Çiçek bana pati ver.
Yayladaki hava işte hava vücudumuza daha iyi gelir. Şehir hayatındaki hava oksijeni ciğerlerimize O kadar etki etmiyor açıkçası yani.
Seveceksin.
İnsan sağlığına zararlı.
Evet, bağışıklık sistemimizi olumsuz etkiliyor.
Egzoz gazları falan. Aynen. Burada daha iyi tabii.
Evet.
Sağlıklı yaşıyoruz.
Burası çünkü dağın başı, oksijen tabakasına daha yakın bir yer.
Hı hı.
O yüzden en temiz oksijen burada yani. Burada pek canlı teknolojik araç olmadığı için.
Evet. Ağacın gölgesine oturuyorsunuz.
Evet.
Mis gibi. Manzara da mis gibi.
Evet.
Evet Hira. Sana soru sormuşlar Hira. Demişler ki su var mı burada?
Su tabii ki var. Dağların suyu ayrı bir leziz. Soğuk, çok iyi tatları.
Mesela burada hemen bir çeşmemiz var.
Ama hazır aldığımız sular yani tatları şey oluyor, işte plastik tadı gelebiliyor. O yüzden ben marketten falan aldığımız suları fazla hiç sevmiyorum. Ama o da bir kaynak olduğu için içmek zorundayım. Ama tabii ki biz her zaman yaylaya gelip dolduruyoruz. Bu güzel bu güzel hayatta en önemli şey kaynaktır.
Evet.
Yani şehir hayatında her yerde ışık var. Biz gece uyurken araba geçiyor, bir şey oluyor. Çok sesli ve gürültülü oluyor. Mesela biz apartmanda yaşıyoruz. Hafta sonları buraya geliyoruz. Bir keresinde biz yatarken, uyumaya çalışırken üst kattaki komşular parti yapıyordu. Saat 11 miydi neydi? Tam onlar şu an Avrupa'da da. İşte biz bundan rahatsız olduk. Uyuyamadık. Sonra bittiğinde anca uyuyorduk.
Burada kimse rahatsız etmiyor seni değil mi?
Hayır, tabii ki de etmiyor. Güzel kuşların
Burada
Burada insan az.
cıvıltısı.
5 saat uyudun mu yetiyor değil mi?
Evet.
Evet, çünkü orada zaten enerjini toplayamıyorsun. Tam şey olmadan zaten okula kalkıyorsun. O ayrı bir eziyet. Saat 7'de kalkıyorsun. Zaten biz alıştık artık 7'de kalkmaya. Buradan alıştık yani. Okula kalkmaktan da alıştık da. Yani biz burayı, evet, yazın buradayız.
Artık yazın buradasınız öyle mi?
Yani neredeyse her gün burada oluruz.
Bol bol video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bol bol video çekeceğiz arkadaşlar.
Her gün video çekeceksiniz. Takipçilerinize video atacaksınız.
Evet.
Oynadığınız oyunları, işte burada nasıl vakit geçiriliyor. İşte burada piknik yaparsınız.
Evet.
İşte yediklerinizi, içtiklerinizi, nasıl yaşadığınızı, ne zaman uyuduğunuzu, hangi oyunlar oynadığınızı, değnek nasıl tutulur, koyun nasıl güdülür.
Amca koyunu göster.
Bunların hepsini koyun <laughs> değil bu.
<laughs>
Bu köpek.
Köpek kız.
Evet.
Bunların hepsini göstereceksiniz değil mi?
Evet.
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 Artık bu kanala başlıyorsunuz.
Aynen.
Ne?
Başlayacağız.
Arkadaşlar abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyi, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun.
Açık tutun.
Ve beğenin.
Nin. Çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Bizim genç çocuklarımızın, gençlerimizin biraz heveslenmesi için, böyle güzel doğal ortamları görmek için lütfen Hira'yla ve Saime'ye destek olalım.
Videolarımızı beğenmeniz yeterli. Evet.
Var mı söyleyeceğiniz başka bir şey? Kapatıyoruz.
Yok. Yok.
Yarın güzel bir video yapıyoruz. Pazar gününe özel.
Evet.
Tamam mı?
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Güle güle.
Güle güle.
Hoşçakalın.